Sen dört bacaklı. Do you speak Türkçe?
What dedin gülüm?
Burası hangi kıta oluyor?
Manhattan.
Hay aksi. Hala New York'tayız. Çekilin. Dalın, dalın, dalın.
Hey hey Smokinli! Dur bir dakika. Siz ne dümen çeviriyorsunuz bakayım?
Antarktika'ya kazı yapıyoruz.
Antikaya mı?
Sır tutabilir misin siyah beyaz arkadaş? New York'ta özgürce dolaşan penguen gördün mü hiç? Tabii ki hayır. Buraya ait değiliz. Doğal değil bunlar. Tüm bunlar çılgın, korkunç bir komplo sadece. Antarktika'nın dört bir yanı açık topraklarına gidiyoruz. Doğaya.
Doğa mı? Gerçekten doğaya gidilebiliyor mu? Bu harika ya.